Bu dersimizde bazı harflerin kısa, uzun, ince ve kalın okunuşlarını göreceğiz. Dersimize başlayalım. İlk harfimiz O harfi arkadaşlar. O harfinin kalın okunan kelimelerini birlikte görelim. Ot, ova, ocak, oda, orman, orta, onur ve odun. Evet arkadaşlar, bu kelimelerdeki O harfini kalın O olarak okuyoruz. Yine ince O olan kelimelere bir göz atalım. Loca, lokanta, gol, alkol, mentol, meteoroloji, lokma. Bu kelimelerdeki O harfimizi arkadaşlar ince O olarak okuyacağız. Tahtamızı temizleyerek diğer bir harfimize geçelim. Burada da arkadaşlar A harfinin kısa okunduğu kelimelere örnekler vereceğim. Yarın değil, yarın. Zarif değil, zarif. Demokrasi olarak okumuyoruz arkadaşlar. Demokrasi, demokrasi şeklinde okuyacağız. Laik değil arkadaşlar, laik. Bakiye değil, bakiye. Hakem değil, hakem. Ve son olarak arkadaşlar rakam bu, yarısı çıkmamış. Rakam şeklinde okuyacağız. Tahtamızı temizleyerek bir başka harfin okunuşuna geçelim arkadaşlar. U harfinin uzun ve ince okunduğu kelimelere bir göz atalım arkadaşlar. Mahkum, sükunet, hükümet, meşgul, ampul. Arkadaşlar burada U harfini ince şekliyle okuyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar hukuka kelimesi var. Hukuka kelimesi özel bir kelimedir ve Arapça kökenlidir. Burada hukuka şeklinde okuyacağız hukuk kelimesinde. Ve yine tahtamızı temizleyerek bir başka harfin okunuşuna geçelim arkadaşlar. Yine aynı şekilde U harfinin kısa okunduğu kelimelere bir göz atalım. Kulak değil arkadaşlar, kulak, uzak, uçak ve uzun şeklinde U harfinin kısa okunduğu kelimelerden örnek verdik arkadaşlar. Tahtamızı temizleyerek bir başka kelimemizle, harfimize devam edelim.
Ö harfinin arkadaşlar börek şeklindeki kelimesini uzun okumuyoruz. Börek değil, börek şeklinde okuyacağız arkadaşlar. Börek. Yani Ö harfini kısa okuyacağız. Börek. Yine tahtamızı temizleyerek başka bir harfimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizde H harfinin mutlaka okunması gereken kelimeler var. Bunları birlikte göreceğiz. Arkadaşlar, Mehmet ismini biliyorsunuz, bir erkek ismidir. Mehmet diye söylemeyeceğiz, Mehmet şeklinde söyleyeceğiz arkadaşlar. Buradaki H harfini yutmayacağız arkadaşlar. Mehmet şeklinde söyleyeceğiz. Diğer bir yine kullanım hatası arkadaşlar. Günlük hayatımızda merhaba diye hitap ederiz. Aslında merhaba değildir. Merhaba şeklinde arkadaşlar karşı tarafa selam vereceğiz. Merhaba. Cephe değil arkadaşlar. Yine burada H harfini yutmuş oluyoruz. Cephe şeklinde arkadaşlar kelimemizi okuyacağız. Şüphe değil, şüphe şeklinde arkadaşlar kelimemizi tam bir şekilde çıkaracağız. H harfini yutmayacağız. Diğer bir örneğimiz arkadaşlar saha kelimesi. Saha kelimesini günlük hayatımızda sağ şeklinde söylüyoruz. Yanlış bir söylenim şeklidir. Doğrusu sahadır. Yani H harfini vurgulu bir şekilde söyleyeceğiz. Ve benim en çok sevdiğim kelimeler arkadaşlar kahvaltı değil. Arkadaşlar kahvaltıdır. Kahvaltı kelimesindeki H harfini vurgulu bir şekilde söyleyeceğiz. Kahvaltı. Evet, tahtamızı temizleyerek diğer konumuza geçelim arkadaşlar. Bu konumuzda arkadaşlar R harfinin mutlaka söylenmesi gereken kelimeler var. Yine R harfini yutmayacağız. Günlük hayatımızda konuşurken arkadaşlar bazı harfleri yutuyoruz ve konuşmanın akıcılığını bozuyor. Burada birkaç tane örnek vereceğim size. Geliyor değil arkadaşlar. Geliyor kelimesini geliyor şeklinde söyleyeceğiz. Ancak R harfini baskın bir şekilde söylemeyeceğiz. Geliyor. Hafif tıraşlı bir şekilde söyleyeceğiz. Geliyor. Geliyorsanız değil arkadaşlar. Geliyorsanız. Geliyorsanız şeklinde okuyacağız. Başka bir örneğimiz yapıyoruz kelimesi. Yapıyoruz değil arkadaşlar. Yapıyoruz olacak doğrusu. Yani R harfini yutmayacağız.
Bir başka örneğimiz yapıyorsanız. Yine burada yapıyorsanız söylenim yaparken R harfini yutmuş oluyoruz. Ama doğrusu, doğru söylenim şekli yapıyorsanız olacak. Son örneğimiz arkadaşlar, söylüyorsan. Söylüyorsan yanlış bir söylenim şekli çünkü R harfini yutuyoruz. Doğrusu arkadaşlar söylüyorsan olacak. Yani R harfini tam bir şekilde söyleyeceğiz. Sert değil arkadaşlar, tıraşlanmış bir şekilde söylüyorsan. Evet, tahtamızı temizleyerek başka bir harfimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de T harfinin mutlaka okunması gereken kelimelerden bahsedelim. Arkadaşlar yine günlük hayatımızda T harfinde diğer harflerde olduğu gibi yutuyoruz. Tam çıkartmıyoruz. Bunlara örnek verelim, birlikte bakalım. Rastgele değil arkadaşlar. Rastgele doğrusu rastgele, yani T harfini mutlaka söyleyeceğiz. Rastladım değil, rastladım. T harfini yine burada baskın bir şekilde söyleyeceğiz. Rastladım. Son örnek arkadaşlar, direkt. Günlük hayatımızda bunu çok kullanıyoruz. Adres tariflerinde direkt şuradan gideceksin şeklinde söylüyoruz. Değil arkadaşlar. Direkt telefon direği, elektrik direği anlamına geliyor. Direkt, yani T harfini söyleyeceğiz. Doğru, dosdoğru anlamına gelen direkt şeklinde ifade edeceğiz. Evet, tahtamızı temizleyerek arkadaşlar diğer bir harfimize geçelim. Arkadaşlar V harfi, yine V harfini okurken arkadaşlar yumuşatarak söyleyeceğiz. Dövmek değil arkadaşlar, dövmek. Yani V harfini yumuşak G kıvamında okuyacağız. Dövmek. Diğer bir kelimemiz sövmek değil arkadaşlar, sövmek. Sövmek şeklinde söyleyeceğiz ve bu konuşmamızın akıcılığını ve etkili olduğunu gösterecek. Övmek değil, övmek şeklinde olacak arkadaşlar. Son kelimemiz arkadaşlar, tövbe değil, keskin bir şekilde söylemiyoruz. V harfini tövbe şeklinde söyleyeceğiz.